Evet, tekrar merhaba. Az önce bağlantı problemi yaşamıştık İbrahim abiyle güzel muhabbet sırasında. Tekrardan hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Hoş geldiniz. Evet, İbrahim abiyi bekliyorum. Yalnız İbrahim abi henüz katılmadı. Müsaadenizle. Evet. Evet, İbrahim abi geldi. Tekrar hoş geldin abi.
Tekrar hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Özür diliyoruz izleyicilerimizden de bu kısa bağlantı kopukluğu için.
<clears throat> Olur olur yayın çok güzel geçti benim için gerçekten. Dediğim gibi konuşmaya biraz hasret kaldık son aylarda. Bu tarz yayınlarda da ara sıra katılıyoruz böyle. Hoş bir tecrübe olmuş oluyor. Çünkü ben şunu düşünenlerdenim, konusu açılmışken uzaktan eğitimi konuştuk. Elbette ki modern şartlarda birçok platformda, internet platformunda çok Oxford'un hocasını da dinleyebiliyoruz.
Hı hı, hı hı,
Harvard'ın hocasını da dinleyebiliyoruz, değil mi?
hı hı,
O yüzden çok mahrum kalmıyoruz bilgiden.
hı hı,
Fakat şunun eksikliğini de hep yaşıyoruz diye düşünüyorum. İnsan insanla iletişim kurmadan onun belki enerjisini, mimiklerini canlı olarak aynı mekanda, aynı ortamda gözlerin içine bakarak belki tatmadan aynı hazzı, aynı etkiyi alamadığımızı düşünüyorum. Yani ben örneğin YouTube'daki izlediğim derslerle atölyedeki aynı hocanın ama bir katılımcı kitlesi içerisinde izlemek, işte o soru kısmında soru soran kişinin mimiklerine bakarak arkasında ne demek istediğine dair yorumlar yapmak falan.
hı hı,
çok daha verimli oluyor. O yüzden uzaktan eğitimin ben hiçbir zaman konferansların, seminerlerin, amfi derslerinin yerini tutacağını düşünmüyorum.
Şimdi şey söyleyeyim abi. Şöyle bir araya gireyim. Az önce konuşurken şeyden bahsettim. Hani toplum olarak başarısızlığa karşı ciddi manada bir alerjimiz var. Yani istiyoruz ki her şey mükemmel gelişsin. İşte az işte başlayalım, tık tık her şey yolunda gitsin vesaire. Bu kampanyayla alakalı da hani ekip arkadaşlarım da şu an takip ediyorlar. Kendim adına onlara da bir itirafta bulunayım, bir kaygımı. Şimdi rapordan da bahsediyoruz, işte senin fikrini alıyoruz. Hayallerden bahsettin, öğrencilerin problemleri nelerdir? Uzaktan eğitimde işte ne tarz sıkıntılar vardır? Onlara dair böyle genel bir çerçeve üstünde dolaşıyoruz abi seninle. Şimdi dediğim gibi bir rapor hazırlama iddiasına girdik. Raporda da iddiamız şu aslında, işte öğrencilerle görüşüyoruz, eğitimi yakından takip eden insanlarla görüşüyoruz vesaire. Biz bunları işte bazen devlet kadrolarının, bazen üniversitelerin gözden kaçırdığı meseleleri alacağız, rapora yerleştireceğiz ve belki eğer uzaktan eğitim önümüzdeki dönem devam ederse önceden yaşanan bir takım hak ihlalleri veya bir takım işte o olumsuzlukları egale ederek belki daha sürdürülebilir bir eğitime katkı sağlamak. Ama dediğin gibi şey meselesi de var abi. Yani biz bu bir yanda buradan çalışırken bir yanda da aslında bu ne kimin görevi? YÖK'ün görevi, kimin görevi? Rektörlüklerin görevi. Onlar da kendi çaplarında, kendi kadrolarıyla çalışmaya devam ediyorlar. Ve işte biz atıyorum bir fikir tartışıyoruz. Bir bakıyoruz ertesi günkü açıklamada YÖK işte bunu öne sürmüş. Veya işte birkaç böyle sivil toplum kuruluşu bunları işte tartışmışlar vesaire. Aslında bir yerde bizim de bir başarısızlık kapımızı kendimiz açısından açık bırakalım. Bu noktada yine Us Atölyesi'nin değerli takipçilerinin işte anketlerde, geri bildirimlerde vereceği desteği de hani buradan kapı aralayayım ben. Çünkü gerçekten çok değerli, çok önemli olacaktır bizim açımızdan. Bir de şunu da hemen belirteyim. Katılırsın, katılmazsın eğitim yuvası dedim Us Atölyesi için. Katılmadığını da belirttin abi. Çok teşekkür ederim. Yine sözü sana bırakayım. Bir de şeyi sorayım abi. Bu arada aynı Cengiz Güleç Hoca'nın geldiği gibi 3,5 saat süren bir program misali. Normalde 25 dakika falan hedefliyorduk. Bir saate yaklaşıyoruz bu arada.
Öyle mi? Ben zaman nasıl geçti anlamadım çok fazla gerçekten. Bayağı keyifli geçmiş.
Çok çok tatlıydı abi sohbet ya. Şeyi söyleyeyim. Abi şimdi bu pandemi süreci Us Atölyesi'ne de vurdu. Us Atölyesi biraz ıssız kaldı galiba. Ara ara paylaşıyorsun, görüyorum.
Evet.
Farz edelim pandemi süreci uzadı ve öğrenciler dönmeyecek Ankara'ya. Us Atölyesi de uzaktan eğitim başlatacak. Yani benim tabirimle eğitim, senin tabirinde uzaktan bir somut düşünce başlatacak mıdır abi?
Evet.
Var mıdır bir düşünceniz?
Şimdi şöyle <clears throat> Mart ayı 12 Mart'ta yanlış hatırlamıyorsam pandemi ilan edildi. Bizim en son programımız Gökhan Yavuz Demir Hoca'yla ve Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanımızın geldiği yapay zeka konulu programdı. Sonrasında pandemi ilan edildi ve atölyenin kapılarını kapattık. Tabii ilk pandemi ilan edildiğinde samimi olarak ben itiraf edeyim.
Hı hı.
Diyordum ki en fazla bir hafta iki hafta tatil yaparız. Hani 6 ay 7 ay sürebilecek bir şeyi ilk <clears throat> dile getirildiğinde hiç düşünmemiştim. Tabii bir ay geçti, 2 ay geçtikten sonra Nisan ayları gibi falan artık çok çok üzülmeye de başladık. Çünkü <clears throat> Ankara Us Atölyesi her zaman kalabalıkların aslında konuk olduğu bir yerdir. Yani biz duyururuz sosyal medyadan düzenlediğimiz etkinliği. Katılmak isteyen Ankara'da kim varsa, hangi yaştan insan olursa onlar katılırlar. Ve gerçekten de sen de katılan birisi olarak bilirsin. Çok aşırı kalabalıkları konuk ederdik Us Atölyesi'nde. Sosyal mesafeyi bırak, bazen neredeyse aynı sandalyede iki kişinin oturduğu olurdu programlarımızın bazılarında. Tabii şunu teklif eden çok oldu. Uzaktan eğitime başlayalım atölyede diye. Ya da Instagram'dan bu tarz canlı yayın sohbetleri. Tabii bu pandemi herkeste olduğu gibi bizde de etkiledi. Nasıl etkiledi? Psikolojik olarak etkiledi. Ben çevremde çok insanda bunu hissediyorum. Motivasyon düşüklüğü de yaşadık. Yani eskiden birazcık gücümüzü kaybettiğimizde atölyeye gelir bir öğrenci arkadaşın o gözündeki arzuyu görür. Hemen hadi şöyle bir programa devam edelim <clears throat> derdik. Şimdi insandan uzak kaldıkça insan herhalde şeyden de biraz motivasyonunu da kaybediyor. Uzaktan eğitime şöyle düşünüyoruz. Temmuz'un sonu gibi Ankara Us Atölyesi'nde bazı hocalarımızla tekrar seminerleri başlatıp en fazla belki 5-6 kişilik bazen çünkü bizim mekanımızın şu avantajı var Ankara'daki diğer yerlere göre belki geniş bir mekan.
Hı hı.
Sosyal mesafe kurallarına çok rahat uyulabilecek dekorasyonu yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii direkt eskisi gibi bir yoğunlukta ve kalabalıkta yapamayacağız. Bu yakın zamanda zor görülüyor.
Hı hı.
Ama bir video çekimleri YouTube kanalımızda, Ankara Us Atölyesi kanalında yayınlamak üzere tekrar başlamayı düşünüyoruz. Dediğim gibi ama Us Atölyesi'nin seminerler, programlar dışında gün içerisinde bir kütüphane işlevi de var. Bu pandemi döneminde dahi her açtığımızda gerçekten öğrenci arkadaşlar kitap almaya, ödünç kitap almaya, Ankara'da kalanlar özellikle geldiler.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla az da olsa sohbet edebilme imkanı bulduk. Ben son olarak uzatmadan sözü sana bırakacağım. Şunu söyleyeyim, gerçekten tekrar tebrik ederim Arayüz kampanya olarak. Konuşma esnasında dile getirdiğim durumu tekrarlayayım. Belki birazcık da açarak, çok uzatmadan.
Buyurun.
Bir, başarısızlıktan korkmamak lazım. İki, kendimizi başarıya odaklamamak lazım. Yani Ankara Us Atölyesi'ni hiç kimse duymasaydı dahi adını, ben kendi adıma açıkçası bütün maddi manevi bu işin zorluklarının boşa gittiğini düşünmeyecektim. Neden? Hiç olmazsa kendim zevk almış oldum.
Hı hı.
Yani bu da bir kayıp sayılmaz. Bizim biraz da zaten işte toplumsal hadiselere duyarlılık evet güzel bir şeydir. Ama çok aşırıya kaçtığı zaman bu bir şeyleri kendi adına yapma bilincinden mahrum kalırız. Yani ben hep derim, Us Atölyesi'ni kurduğumdan beri Us Atölyesi'ni ben kendim için kurdum.
Hı hı.
Yani çok böyle aman toplumu eğiteyim, işte gençleri doğru yola ileteyim. Ondan sonra yaşadığım ülkede bilimde, sanatta ilerlemeye ben de bir katkı sunayım değil. Ben nefes almak istiyordum. Nefes almak istediğim için de kendime ait, kendim gibi insanlarla bir araya gelebileceğim bir platform olsun istedim.
Hı hı.
O yüzden de bazen büyük işlere, bizim ülkede bir de bu hastalık vardır gerçekten. Bir platform kurarız ve onunla dünyadaki her şeyi çözmeye çalışırız. Yani
Hı hı.
şiddet olaylarından tutun da ekonomik durumlara, savaşlar, işte terör olayları, uluslararası anlaşmazlıklar falan, her şeyi çözmeye çalışılır o platformla. Oysa ki spesifik platformlara ihtiyaç var. Sizin kurmuş olduğunuz gibi. Yani üniversite öğrencilerinin sıkıntıları, dertleri, amaçları, hayalleri, hedefleri, mahrumiyetlerine yoğunlaşmış bir platform.
Hı hı.
Dolayısıyla buna yoğunlaştığınızda enerjinizi de bölmemiş olursunuz.
Hı hı.
O yüzden ben çok önemsiyorum öğrenci topluluklarından. Örneğin Ankara Us Atölyesi, buradan da duyurmuş olalım, izleyen arkadaşlar da bilmiş olurlar. Mekan olarak biz sadece Ankara Us Atölyesi'ne açık bir mekan değiliz. Birçok öğrenci platformu, öğrenci topluluğu ücretsiz şekilde faaliyetlerini Ankara Us Atölyesi'nde düzenleyebilmekteler.
Hı hı.
Örneğin geçtiğimiz 15'e yakın bir topluluk, platform Ankara Us Atölyesi'ni kullandı etkinlikler için.
Hı hı.
Bu da bizi dediğim gibi çok mutlu ediyor. Çünkü insanın olmadığı yerde mekanın bir kıymeti yoktur.
Hı
Yani mekanı anlamlı kılan oraya gelen insanlardır. Bilincine sahip olarak Us Atölyesi'ni kurduk.
hı. Hı.
Umarım pandemi süreci Eylül ayında erken biter. Eylül ayı gibi en azından okullar, üniversiteler açılır. Bu açılmadan kaynaklı da tekrar kültür, sanat. Tabii burada <clears throat> laf açılmışken ben şöyle bir sitemde de bulunmak isterim.
Buyur abi.
Yani baktığımız zaman tatil sektöründen tutun da, turizm sektöründen tutun da belli sektörler hep şu kampanyaları yaptılar Türkiye'de. Derhal açılmalıyız, derhal açılmalıyız. Ben açıkçası Türkiye'deki kültür sanat olaylarında hayal kırıklığına uğradım. Neden? Hiç kimseden şunu duymadık. Ya tiyatrolar ne zaman açılacak? Şimdi açılsın demiyorum, o ayrı bir şey. Ama şöyle bir tiyatroları istiyoruz ya da ne zaman açılacak?
Hı
Hani açılması için ne gibi adımlar atacağız? İşte ne bileyim sanat sergileri ne zaman açılacak gibi. Örneğin yayın evlerinin, işte sanat merkezlerinin, tiyatroların durumları çok kötü pandemi döneminde. Yani Ankara Us Atölyesi'ni falan konuşuyoruz ama buraların hepsi takdir edersiniz ki kira ödeyen yerler.
hı. Öyle tabii.
Ve aylardır herhangi bir faaliyet yapmadan örneğin tiyatrolar ayakta kalamaz. Bizim şunu arzulamamız lazım. Yani eğer bu virüs birçok alanda önlem alınabiliyorsa kültür sanat etkinliklerinde de çok rahat alınabilir. En rahat alınan yer olur. Çünkü kültür sanat etkinliklerine gelen insanlar genelde bu konularda daha hassas insanlardır diye düşünüyorum ben. O yüzden ben bu zaman diliminin çok uzamasını yanlış bulanlardanım.
Hı hı.
<clears throat> Tabii bu çok uzun bir mesele ama arkadaşlarıma şunu tavsiye edeyim. Ben de bugün okudum. Milliyet Sanat'ta <clears throat> bir sanat eleştirmeninin, ismini unuttum, kusura bakmasınlar. Korona sadece sanatımı sever başlıklı bir makalesi vardı. Bu makaleyi okumalarını tavsiye ederim. Gerçekten biraz da öyle bakmak lazım. Yani ben şahıs olarak, İbrahim olarak eskiden de örneğin Michel Foucault'un bu sağlıklı sağlıksız toplum, sağlık endüstrisi, sağlık dayatmasını ya onunla hep hemfikir düşünürdüm. Yani 100 yıl yaşayacağıma çok sağlıklı bir bedene sahip olup ama yetiştirilmemiş, esnekleştirilmemiş, estetikleştirilmemiş bir ruha sahip olarak 100 yıl sağlıklı bir bedenle yaşamak istemem açıkçası. Çünkü ben insanım, bedeni sağlığım kadar ruhi diyebiliriz, zihinsel sağlığım, gelişimim de önemli. Uzattım galiba.
Yok, estağfurullah abi. Şimdi ağzına sağlık. Son kısımda da dediğin gibi kendi temennimizi de iletmiş olalım. Çünkü ben de tam diyecektim. Çok özledik Us Atölyesi'ni. Hani ben Ankara'da değilim. Hani ben Kayseri'de yaşıyorum ailemle pandemi sürecinden dolayı ama hakikaten çok özledik ve çok da manidar bir noktaya da değindin abi. O da en azından takipçilerin kulağına bir kar suyu kaçırma manasında bir farkındalık en azından oluşturmasını temenni edelim. Abi sohbet çok güzeldi. Öyleyse yani çok toplanacak bir mesele yok yani.
Eyvallah.
Hani en baştan konuştuk. Belli noktalara parmak bastık. Kültürden girdik, sanattan çıktık, öğrenciden girdik, eğitimden çıktık. Hakikaten ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok dediğim gibi şeyi de normalde ucunu açsak da hani az önce benim tebessüm etmemin sebebi bir şey daha belirteyim dedin.
Estağfurullah.
Aslında benim de bir şey daha belirtmek diyeceğim çok şeyler var ama bu sohbet 2 saat, 3 saat ister yani çok rahat isteyecektir.
Evet.
Onu da müsait bir platformda daha böyle hazırlıklı yapabiliriz. Böyle karşılıklı çok da tatlı olacaktır.
Umarım.
Buyur abi.
Ben öncelikle sana ve Arayüz kampanyasına tekrar teşekkür ederim konuşmamız biterken.
Hı hı.
Gerçekten benim adıma çok güzel oldu. Son bir haftadır işte Sivas'ta köy hayatı yaşıyoruz böyle.
Hı hı.
<clears throat> Ki aylardır zaten dediğim gibi bu tarz diyaloglara da <clears throat> kapatmıştık, hasrettik. O yüzden çok anlamlı oldu bugünkü bu sohbet. İzleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Onları gördükçe de içlerinde tanıdıklarımız var, hiç tanımadığımız arkadaşlar var. Umarım onlar için çok sıkıcı geçmemiştir benim konuşmam.
Anlamsız olmamıştır. Arayüz kampanya için de şunu söyleyeyim. Umarım dediğim gibi bu pandemi sürecinde çok hızlı atlatırız ülke olarak ve Ankara Us Atölyesi olarak da elimizden gelen hem sizden destek almak bakımından fikir olarak, düşünce olarak, tavsiye olarak hem de eğer Ankara Us Atölyesi olarak bir desteğimiz olabilirse memnuniyet duyarım. Çünkü beni çok etkilemiş bir proje. Ben Instagram hesabınızı tek tek inceledim.
Çok
Gerçekten de kalite kokuyor derler yani kendini belli eder bir proje. İçeriği dolu dolu, sırf yapılmış olmak için yapılmadı. İyi niyet, samimiyet ve kalite diyebiliriz. Bu üçünü bir arada taşıdığını ben kendi adıma hissettim. O yüzden tebrik ederim. Konuşma için de çok teşekkür ederim.
çok teşekkür. Ben teşekkür ederim. İzleyicilere de teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Sağ olun.